Maç izleyelim, benim kesitler varmış.
Döne bayrak
Komik adamım yahu.
O zaman Mekip neler neler otuz altı otuz otuz altı dedim. otuz dokuzuncu bölüm başlıyor efendim. Let's go.
Kelimeler.
Kim onun anasını sikeyim ya, gene ne oldu abi ya. Gene biri geliyor ve LoL'de Dur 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 dur.
Babuş gelsinize, A gel, A gel, A gel.
Koy roteti, koy roteti acil.
Bunu gördüm dünyada en kötü oynayış falan.
Gel T-Base'den main'den gel.
N T dediğimiz anlar.
Vurdum.
N T dediğimiz.
Şimdi izler miyiz chat? Birazdan yapacağım
Q sıçra, Q sıçra, Q sıçra havadan.
Yapacağım hareketi.
Ya mesela ben bu adamla aynı oyuna giriyorum amına koyayım.
Ulan, oyunu Da, Gözün de mi yok amına koyayım, o ona yetişmeyecek ya.
Benden beklentin ne olabilir ki? Bak.
Bak ben çarı oynamıyorum. Ben bile anladım amına koyayım. Geometri de mi yok? Hani sen nasıl geldin bu yaşa kadar ya?
Eyvallah Uçan Türk'cüm, hoş geldin, teşekkür ederim. Cansın.
Ya bunlar futbolda var beyler. Bunlara alışmanız gerek.
Gürkan vallahi içimden dedim ki ulan buna gülen var mı bu tür şeylere diye. Kahkaha attı ya, hiç şaşırmadım biliyor musun?
<laughs> Abi bunu tanımadığım biri yapsa komik olmaz. Teddy'ye gelince güldüm amına koyayım.
Abi gelin mavisine abi.
yapma, Yapma yapma çocuğa.
Aynen orospu koyacağım seni aynen. Sen dur bakayım, ben sana hatırlatmayacağım bakayım. Onu hatırlama bak, ben seni nasıl dövüyorum.
Yapma.
Antalya'da.
Lan altı gözlü daha.
Yapma.
Ben onu hatırlama bakayım, ben seni Antalya'da nasıl dövüyorum.
Ya bunu gördüm Kaan abi. Kaan abi.
Kanka bir şey mi, çok zor oyunmuş. Yemin ederim çok zor oyunmuş.
Ya çok Allah çarpsın ilk yere atlarım. beş hakta.
Teddy atladı galiba.
İlk yere ben atladım.
üçte.
İlk yere ben atladım.
Ya hani ilk yere atlarım da.
Birinci dakikada falan atladım herhalde.
LoL niye oynuyor zannediyorsun? Maskar zamanında neye çekiyor?
Dördüncü dakikada bitirdim orayı.
Bu yarrak ne konuşuyor gene yayında, boş boş gogo gibi olmaya başladı bu da.
Maskar hentai oyunlarını bilerek Steam kütüphanesine ekliyordu ki hani onlara çektiği düşünülsün diye ama aslında bunlara çekiyordu.
Arkadaşlar Gürkan her şeyi çekiyordu. Bu ne amına koyayım?
<laughs> Bu ne amına koyayım?
Yorulduk ya.
Bak, hiç.
İbne misin sen, nasıl bir iş?
Ya o ne demek amına koyayım?
Ya yaptığına bak, vallahi dayaklık amına koyayım.
Hazır mısın?
Kızın saçı battı.
Repşati.
Salak ya.
Repşati.
Oyun bug'lı ki. Bak vallahi oyun bug'lı.
Bir de vallahi diyor ya.
Burada bence de oyun bug'lı bu arada. Denendi.
Tam ortaya düşmek lazım bence. Çok
Evet ya, piksel.
Olay ne biliyor musun?
Piksel.
Ortaya düştüğün anda mesela space yapmadan A D yaparsan ölüyorsun.
seni.
Hmm.
Yapma o zaman.
Yap.
Evet, onu, onu çözdükten sonra zaten bitirdim Anılcan oyunu.
Kanka. Kanka. Bacım bacım dedim, dost dost niye diye nice niye
Kızın hesabını sikti ya bir gecede amına kim. Herkesin sohbet geçmişinde Amını sikeyim, götünü sikeyim, O A, O E, O Ç yazıyor ya kızın geçmişinde.
ya?
Bir de Kalksak geçmişinde şimdi küfür eder Zeyno diyeceğiz ya.
ya hayır ya.
Abla dedim.
Ali amca izlerken o geçmişi açayım da sıçsın senin ağzına.
Kardeş dedim.
Ne?
Dost dedim, yoldaş dedim, can dedim, canan dedim.
Niye yoldaş Dedim, komünist misin amına?
Bana çocuğu dedi.
Siz var ya ananı sikim senin.
Ya Mehmet'im kafayı yiyeceğim ya. Gerçekten kafayı yiyeceğim.
Sikim senin. Buraya geliyorlar ya. Ananı sikim. Bana gel. Gel, gel, gel artık. Adam, adam bana geliyor.
Kendimde görüyorum bunu.
Geleceğim artık. Her yerden adam çıkıyor. Bana gelen yok ya.
Lan söylemiyor mu sanıyorum Memo? Söylemiyor mu sanıyorum? Adam az önce diyor ki kanalı takip etti, ayak parmaklarına bal döküp yalayayım diyor.
Ya bu adam Konuşuyor, kafayı yiyeceğim.
Yalama diyorum, yalarım diyor. Git diyorum, yalarım diyor.
Sarıda.
Şey, Phoenix'i sağda arada.
Vurdum. İkisi de arkada.
Yandık ya beyler amına.
Ben çeksem ben de oraya gidermişim, ben de
Ben, evet.
Memo sesin gelmiyor sesin.
Tamam.
Alo.
Memo.
Alo.
Ya adamın P C dondu ya.
Koydumun altı gözü amına kodumun dört gözü altı göz yapayım seni seni sikim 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 sikim. Sikim orospu da orospu da orospu da orospu orospu orospu. Harbi duymuyor lan.
Yüzündeki vatan gülüşüne sinirli bir gülüşe dönüştü.
Ters tepti olaylar amına koyayım.
Güzel trollü kankam, satıyorsun ikidir maçı.
Ya ananı.
Ne?
Baronları var bir de.
Hayır hayır. Ben orada
Kankam sat.
Ananı sikeyim koysam iki olur.
Ama bak satmışsın orada.
Evet evet burası. Abi bak ben bunu kabul ediyorum. Ben bunu chat'e de söylerim. Ben Vayne oynarken maçı satma potansiyelim yüzde doksan dokuz nokta dokuzdur. Çünkü ben zamanında köpek gibi Ghost'u izlemiş, zamanında köpek gibi bir ve beş attıkları videoları izlediğim için ben de deneyesim var. Habire deniyorum, o yüzden satıyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Kabul.
O zaman Periaga diye kızıyor.
Kabul.
Peniak zamanında kimi izlediyse amına götünü sikeyim, o izlediği kişinin de amına koyayım, o platformun da amına koyayım.
Peniak her çağrıda yapıyor. Peniak her...
El, bak L P'lerimi geri verin.
Ya.
Güzel trollü kankam, satıyorsun ikidir maçı.
Ya ananı...
Ne?
Baronlara bak ya.
Nasıl bir şey, nasıl bir şey kokuyor? Nasıl? Neli bu, neli?
Ne o?
Yasak sana, yasak yasak.
Neli bu? Neli bu?
Karadut karadut sevmezsin sen.
Oo, koklayayım koklayayım.
Ha, sevmez.
Aa asit.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam.
Çok iyisiniz, elinize sağlık. Hop one tap bizde chat.
Ölmeyin arkasındayım.
Bota in Emir.
Ekran kartı.
Emir bota in. Çek.
Ya of.
Ya amına koyayım ben kimlerle oynuyorum ki abi ya ne?
Ya karpuz alırken bile içi vuruluyor.
Ya bir bak.
Kabuğuna bakılıyor, ona göre alınıyor. Biz bu çevremize insan alırken neden seçmiyoruz arkadaşlar?
Çek.
Senin anan sikeyim ben ya. Ağlayacağım yemin ederim.
Aa ona bas git. Ee, basamıyor diğer dünya.
Orospu çocuğu bir de gülüyor ya.
Ağzında ne ya?
<laughs> Ağlatmış oğlum Memo'yu adam randomuyla mı?
Ağzında ne ya?
Bakire balideyiz biraz.
Ananı.
Aslan kadar açabilir.
Selamun aleyküm.
Tamam.
Bu nasıl pasta ya?
Tamam hayır. Çek elini.
Bekle, bekle.
Sen dokundukça ben derde giriyorum. Bak yine soydun üstünü. Neden üstünü soyuyorsun?
Öyle olmaz öyle. Teddy tek yöne yapacaksın ya.
Sus kardeşim benim.
Ay.
What's the point of all this? We're all dead.
Bütün bunun anlamı ne var ki zaten hepimiz ölüyoruz. Siktir git öyle o zaman yarra.
Tamam. Ne oluyor? Tamam. Öldü mü lan? Öldü mü oğlum? Ananı sikeyim, testere onda mıydı lan? <laughs> Ondaydı bu arada. Başım beni vurmayın. Binbaşım. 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 Özür dilerim. <laughs> Kulaklığım da düşüyor ya. <laughs> Aynen kanka bak. Aynen dedi al al kanka aynen al. Al amına koyayım aynen. Aldın yedi K'ya kullanmıyorsun. Aynen kanka bak. Al al. Aynen kanka. Orospular sizi. İstediğim zaman kullanırım. Bak masamda şu an. Bak aa bak yedi bin duruyor bak. Aa bak. Aa bak.
Kakao var, çikolata sosu var. Tamam. Hadi çıkaracağım.
Oğlum kafanı niye sallıyorsun ya sen? Elini karıştıracağım bütün. Amına kodum. Ma kap sabit bütün vücudunu mu ileri geri yapıyorsun sen bir şey karıştırırken?
Of.
Hadi
Gerçekten ya.
Galiba ki harbi kap sabit kendini ileri geri yapıyor.
Ha?
Ne açtım amına koyarım şimdi bilgisayar diye ya.
Nasıl kaldırdım?
Çok iyi lan. Oğlum onu tutun artık ne olur. Hayır.
Kanka daha ne
Bak ya her skill'i iyi ya.
Ya ya oğlum arı ağır yara alın.
Haklı bir isyan.
Chinese kanka güven ya.
Oğlum benim pingim çok yüksek.
Ahmet sikeyim. Ahmet bir şeye güven dedi.
At.
Attım. Bir tane daha attım.
Ya nereye at? Amına kodum adam bana bakıyor ne kör. Ahmet kimse kör değil.
Chinese Ahmet, Chinese Ahmet. Epe
İhtimali yok ya.
Aa araba araba sağda. Sağda yak.
Kör olmama ihtimali.
Ne oldu?
Peçete versene. Üstüme döktüm ya. Evet peçete versene. Götür götür kadına da
Çocuk kaldı.
Ya geri zekalı orospu kafayı yiyeceğim ya.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Çok profesyonel.
Annem sen de elini kesiyorum.
Bana verme.
O zaman tadına bak gel.
Bana verme. Bugün geçti artık.
Gel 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 ben senin tadına baktırayım.
Şu böreklerden yiyin.
Reis tedirgin, hemen altı silmem lazım gözükmeden.
Çok rahat, çok profesyonel.
Teddy yere börek mi döktü?
Yok be, aldım, börek düştü. Böreği aldım.
Bak buraya batırdı.
Börek
Ne?
Pasta döktü.
Üstüme döktü onu ya.
Yemin et.
<laughs> Emin ederim.
Sildim bak burada.
Nereye döktü?
Burada.
Evet, aşağıda nereye döktü?
Bir.
Nereye döktü? Nereye döktü?
Kes.
Bak bir daha ben oynarken bana...
İki bas, iki bas, takıma iki bas.
Bastım ya yenge da.
Bastı.
Komik çocuk ya Teddy.
Bastı Şahin.
Şuna şöyle çektim. Şuna da ulti attım.
Bak buraya güzel oynuyor. Buraya güzel oynuyor. Bak buraya bak. Allah var, buraya güzel oynuyor. Helal olsun annem.
Şuna şöyle çektim. Şuna da ulti
Aa, oy onun sikim perfect oynamış lan. Oğlum şey de ulti çarpmış ha. Helal olsun. Beklenmeyen performans.
attım. Maskarım topla hepsini. Daha ne yapayım bu takım için.
Araspıya bak ya.
Helal olsun.
Ya amına kodumunun elini bir kaldırıyor böyle havaya.
Veigar perfect oynadı.
Benim karakter böyle. <laughs> Ben galiba bırakacağım bu oyunu.
İyi tamam, bir şey diyecektim de ondan aradım ya, canım rahatsız etmedim umarım.
Yok yok canım yok.
Oğlum saçına bu kadar para harcayıp nasıl hala bu kadar çirkin olabilirsin lan?
Lan bu maçtan sonra anamı siktin güzel oynuyor. Lan ne demek ananı, tövbe estağfurullah ya. Bir tane iyi hareketim varmış işte.
Aa, Short'tan geldi ya.
pink girdi. Pink girdi. Şansımı seveyim ya.
İrfan! İrfan'ım geri mi geliyorsun? Ne oluyor? Ne oluyor? Reynmen geri mi dönüyor? İrfan'cım teşekkür ederim. Dionice'ye abone etmiş. Teşekkürler, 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 teşekkürler. Aleykümselam, aleykümselam. Abi adam abonelikle giriyor chat'e ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Uzun zamandır görmediğimiz şeylerden kesene bereket İrfan'ım. Hoş geldin. Sefalar getirdin. <laughs> Ya Mehmet'im ya.
Şansımı seveyim ya.
Ping giriyor abi. Vallahi.
Pink var, pink var. Öldü mü? Öldü mü? Öldü mü? Aa vallahi öldü.
Kesene bereket.
Mükemmel bir şey.
yüz yirmi dokuz abone olduk maşallah.
Amına koyayım. Bana niye Ben sizdenim ya.
Aa!
Mouse fırladı elimden korkudan ya.
Donate'e bakıyorum.
Abi benim pinge baksana bak. Kablonun önünden geçeceğim, ping nasıl artacak?
Geç bakayım. Geç bakayım, bakıyoruz.
Oğlum Memo sen jammer mısın?
Lan Mehmet Sey ayrıldı yazıyor amına koyayım. Alo.
Kardeşim geri gelmedik, hep buradaydık. Eyvallah cansın. Buradasın. Buradasın başta.
Gogo da blue kesiyor ha.
Ya Gogo kafanı sikeyim, bu fight win'di ya. Of.
Bu arada.
E burada Aphelios ulti atacak. Ananı avradını.
Ultiye bak! Ulti yatın aşağı.
Ya mesela bak ulti atsa abi. Bu ulti Aphelios'un movement'ına göre dört kişi içinde
Bu arada.
Ya hiçbirine değmeyebilir.
falan patlayacak. Ya tekrar geri çıkar mı?
Ona bakamaz.
Geri çık.
Evet yani çıkabilir. Ben çıkardım mesela.
Ulti yedikten sonra geri çıkar mı? Bence çık.
Ultiye bak!
Eyvallah eyvallah İnfanım, teşekkür ederim, hoş geldin.
Ulti yatın aşağı dedi.
Leşliğine bak takımın leşliği.
Sizin
<laughs>
Chat bir saniye. Şöyle siz de yakınlaşalım. Pis pis pis. Hamzi. Pis pis pis.
Mal amına koyayım ya.
Pis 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 pis.
Eyvallah İnfanım, hoş geldin tekrar. Mal ya, yemin buruna bak amına koyayım, üç metre ya.
Siz de bir yakınlaştık beyler, kusura bakmayın.
Valla Teddy'ye hiç yakışmıyor bu arada sedlik.
Bir daha.
Ya orada üzüldüğü şey pastaya dokunuyor. Çek elini pastadan dedim, onu alıyor ya.
Bence de yakışır.